Olamaz, yine mi su arızası? Bıktım artık be. Ah, şöyle kapatalım. Heh, hallettim.
Ana, Dark Riddle'ın evindeki su arızası devam ediyor demek he. Vay vay vay, efsane bir troll fikrim var. Şu elma tabancasını alayım. Memur beye yakalanmayalım. Memur bey. <laughs> Şimdi ona bir şaka yapacağım memur beye. Şu elmayı içine koy. Hop. Dışına al. Merhaba. Hoppa. <laughs> Sersemlettim onu. Şimdi kankalar, Dark Riddle'a efsane bir şaka yapacağım. İlk önce ihtiyacım olan bir tane kablo kesici. Bizim Dark Riddle'ın çatı katında vardır onlardan. Hop. Şu elmayı ile dolduralım. Dark Riddle karşımıza çıkarsa bununla mıhlarım bizimkini. <laughs> Ay. Şimdi üst kata çık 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 çık. Hoba. Şuradan kablo. Her zaman aynı yere koyuyor bu kablo kesicini. Sonra da şu su arıtma cihazını birazcık devre dışı bırakalım. Evine su bassın. Tabi trollüm bununla sınırlı kalmayacak kankalar. Efsane ötesi bir şey yapacağım. <laughs> Hayır, görürsün sen gününü. Ne?
Ha, ne işin var senin bakayım? O elindeki ne? Buraya gel.
Bu elma tabancası Dark Riddle amca. Bak.
Lan şu kapıları kapatayım da. Zaten işim başımdan. Ay, ay.
Yakala! <laughs> Sersemledi. Sersemlemişken ben de hemen trollümü yapayım. Hop, koş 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 koş. Şöyle işte şu kabloları keselim. Aa, kısa devre. Vay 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 vay. Eve şimdi su basmıştır ha. Dur bakalım şuraya bir. Oho, şuraya bakar mısın? Ay.
Lan yine mi? Neler oluyor bu eve?
Ana!
Ha, sendin.
A, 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 sersemlettim gene. Buzdolabının kapağını da açtım. Şimdi var ya gününü görecek o. <laughs> Kankalar. Ha, hemen şuradan. Ha, ha, Bransi amca.
Hu evlat.
Şunu tutabilir misin?
Ne tutmaz? Aa lan yaylaz çocuk.
<laughs> Bu Bransi amca da iyi de bazen garip.
Aa, şuranın haline bak. Ay, kapatayım dolabı. Aa, dondu. Ah, şu hediyeleri koyayım da velede iyi bir sürpriz olur. <laughs> Nerede şu? Heh, gelip açacak. <laughs>
Ana, bu hediye kutuları ne ya? Ana, kim koymuş ki? Neyse, insanlık öldü mü ben dağıtayım bari. Şu, şu kime gidiyormuş? Bu Joe amcaya, bu da bizim Bransi amcaya. Dur ilk başta Bransi amcaya vereyim. Bransi amca, sana bir hediye geldi.
Hu kim demiş?
Bilmiyorum ki.
Evlat teşekkür ederim. <laughs>
Gıdıkladım onu ya. Şimdi iyi günler memur bey.
Oo, merhaba çocuk.
Heh, şimdi Joe amcaya verelim bakalım. Ne hediyeleri bunlar ya? Dağıtmam için benim evimin önüne koymuş. Joe amca.
Huy huy huya huy.
Sana bir paket hediye gelmiş.
Oo, kimden ki?
Bilmiyorum ki, benim evimin önüne koymuşlar. Al bakalım.
Ver ver bakayım. Ah, bakalım ne?
Aç.
Ay, aa, bu ne?
Ana!
Al şunu.
Ana! Ay ya, kesin bu Dark Riddle'ın işi.
Aa,
Sen burada bekle, ben ondan intikamımızı alacağım Joe amca.
hemen git.
Tamam tamam sen. Ma Mary.
Ne?
Şu hediyeyi alıyorum. O tehlikeli bir şey.
Ya dur, benim hediyemi versene.
D- Bransi amca.
Hu evlat.
Şu sana verdiğim hediyeyi geri almaya geldim.
Aa, niye geldin, niye alıyorsun ya?
Ya lazım o bana.
Ya ben onu içinden yengeç çıktı yedim.
Yedim mi? Ulan adama bak ya. Neyse. Ay, bu zaten uyuyor, buna bir şey dememe gerek yok. Başka hediyesini almadım kaldım ya. Ha, bizim çiftçi amcanın da hediyesi vardı. Şimdi Peter amca.
Aa, ne oldu?
Şu sana gelen hediyeyi almak zorundayım.
Lan ama lan.
Ya o tuzak tuzak hediye değil o.
Nasıl ya?
Ya bu Dark Riddle'ın işi. Heh tamam aldım.
Ana tamam al götür o zaman. Ne varmış içinde? Bomba falan mı lan?
Yok ya, saldırgan yengeç.
Aa tamam tamam.
He tamam. Hemen şu hediyeleri şimdi Dark Riddle'ın evine götüreceğim. Onu trolleyeceğim. Bu saatlerde Dark Riddle fix ban yapar kankalar. Kesin gene ban yapıyordur ha. <laughs> Hey. Aa, banyoda şöyle.
La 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 la. Kara gözlerini hotlarım oy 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 oy. Oh.
Vay vay vay.
Hadi bakalım vur ona.
<laughs> Ha, sessiz olayım.
Lan bu ne bir şey, ne oldu? Sabunum düştü herhalde. <laughs> Aynen aynen.
Sabunun düştü sabunu. He? Tamam şunu da şöyle. Hop şunu tam koyalım.
Güzelce fırçala.
Tamam şunu da şöyle koyalım. Heh.
Ah, ah, dur bakayım sabunumu bir alayım ben bir. Ah, ana, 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 yengeç.
Oo, al ya koçum, yaslan öküzüm benim. Oh, yine ineğim benim, inek bu inek. Ah ah yavrum benim. <laughs>
He arkadaşlar şimdi üçüncü trollümü yapacağım. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. E, aklıma efsane bir fikir geldi. Bizim çiftçi amcanın ineğinin bokuna ihtiyacım. Merhaba polis amca.
Ne oldu yürü çocuğum.
Mary.
Efendim?
Senin şu çi- otları alıyorum ben, samanları.
Oley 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 al hadi, ne yapacağız?
Ne be- şey bizim Dark Riddle'ı trolleyeceğim, bekle sen.
Aa, ayağıma geldi.
<laughs> Kusura bakma. Ha, Peter amca.
O evlat.
Sen şu ineği besleyebilir miyim?
Çok besleme, sıçıyor sonra.
Bir tamam ya, bir şey olmaz. <laughs> Şunu şöyle koydum. Aa, şunu da ver.
Lan oğlum çok besleme lan, sıçacak bak.
E tamam inek bu sıçar yani.
Oo tamam tamam. Hayırdır sen ne böyle inek besleme sevdasına düştün?
Ya ne bileyim şunu, heh, tamam. Şimdi e, bu sıçmadı hala.
Bir saman balyası daha yerse sıçar.
Tamam şunu da alayım. Hop Peter amca seni bir alıyorum.
Lan nereye götürüyorsun beni?
Gel gel. Dark Riddle'a efsane bir şaka yapacağım. Bunu görmen lazım.
Oğlum ne şakası lan? La bırak beni ineyim lan. Oğlum bak.
Ya bir dur bir dur abi bak çok komik olacak bak efsane olacak. Güven bana lütfen bak güven.
İyi tamam lan, güveniyorum lan.
Heh tamam herkesi toplayacağım. Bransi amca.
Hu evlat.
Seni şöyle bir alabilir miyim?
Yo nereye götürüyorsun ya, bu yer çekimi silahından da nefret ediyorum ha.
Ya dur amca ya. Dark Riddle'a şaka yapacağım, size ihtiyacım var.
Aa, şöyle desene.
Şimdi bu kapı açık kalsın tamam mı çocuklar? Beni bekleyin burada. Heh Mary.
Efendim ne oldu?
Gel gel Dark Riddle'a şaka yapmak için seni de alacağım gel.
Dur ben, ben kendim gelirim ya, dur.
Ya dur ben götüreceğim. Şu, şu lollipop'un da var ya bir kere yalatmıyorsun he.
Aa. Niye yalatayım ya? Pis ağızlı.
Ne kadar... Ne ağzım ne pis ya. Heh.
Ah, niye beni buraya koydun şimdi?
Dur bekle bekle Dark Riddle'a şaka yapacağım. Sen de gel buraya tamam mı?
Evlat ya, beni doğru taşın.
Bari yaşlı teyzeyi de getir.
Oğlum lan ne yapıyorsun lan? Bırak beni oğlum.
Durun durun çocuklar, Dark Riddle'a efsane bir şaka yapacağım.
Sessiz olalım.
Burada bekleyin tamam mı, göreceksiniz şimdi. Şimdi bizim yaşlı teyzeyi de alayım, o da uyuyordur ya, hep uyuyor. Ha şimdi şu şurada ha, bir dakika şu saman balyasını da ineğe getirelim de bir sıçsın şöyle bir. <laughs> Lan şimdi var ya efsane ötesi bir şaka yapacağım he. Aa dur dur. Umarım üç samanla sıçar artık ya. Sabahtan beri hayvanı besliyorum, bir türlü tuvaletini yapamadı. Heh ye bakayım. Heh. Ana geliyor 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 lan geliyor. Hadi oğlum hadi. Aa, kızım pardon. Ona ona lan. Aa sıçıyor sıçıyor. <laughs> Uy leş gibi koktu ya. <laughs> Dur bakayım. Lan ben bunu böyle alamam. O bizim yer çekimi silahıyla alırım. Ha tamam tamam öyle yapayım. Hadi koş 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 koş. Ha, orada bekleyin ha.
La la oğlum ağaç olduk lan.
Ya ne kadar bekleyeceğiz daha?
Durun durun çok az kaldı, merak etmeyin. <laughs> Önce bizim Agatha teyzeyi de alalım. Agatha teyze. Uyan uyan. Uyan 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 uyan.
Kediciğim.
Ya bu kadın da var ya. Gece uyuyor gündüz uyuyor. yirmi dört saat uyur mu bir insan ya? Sen ne ara yemek yiyorsun, ne ara tuvaletini yapıyorsun? Neyse sen de bekle.
Ay geldi bu ya.
Polis amca.
Efendim çocuk?
Neyse sana gerek yok. Şimdi şuradan şu boku alacağım. O boku var ya bizim Dark Riddle'ın kapısının önüne koyacağım. Çıktığı zaman nane yiyecek kankalar. <laughs> Şunu alıyorum izninle inekçim. Heh, dur çok yakın. Silah çalışmıyor. Dur şöyle. Heh, tamam bunu aldık. Çok güzel oldu. Çok iyi de oldu, çok güzel de oldu. <laughs> Ulan Dark Riddle gününü göreceksin şimdi. Koş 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 koş.
E, oraya niye toplanmış ki bunlar ya?
Ya bir işimiz var ya, burada bir şey yapıyoruz. Ha. Bakın bakın şimdi.
Aha geliyor galiba çocuklar.
Oo süper. Oo.
Lan ne oluyor lan? Bu ne? Ay boka bastım.
Hu şuna bak ha.
Ay ay iğrenç.
Oo.
<laughs> Evet benim doğum günüm. Üç katlı pasta, üç tane mum. Hemen getirin, bekliyorum. Umarım güzeldir. Hmm, bakalım pastam gelmiş. Vay tam istediğim gibi rengarenk. Oh canım pastam. Kendime aldım. Wow kat kat. İyi ki doğdum ben. <laughs>
Vay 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 Dark Riddle. Demek doğum gününe. Doğum gününde sana var ya efsane bir şaka yapacağım. Uzaylılarla işbirliği yapmanın cezasını çekeceksin. Önce şu kapıları açalım. İlk başta Dark Riddle'ın doğum günü için mahalledeki herkesi Dark Riddle'ın evinde toplamam lazım. Mary.
Ya ne var yine be?
Dur dur. Peter amca.
Oğlum ne oldu lan? Gene hayırdır?
Gene Dark Riddle'a şaka yapıyorum. Bugün onun doğum günü ya. Sizi şöyle almam lazım. Gel gel bakayım.
La oğlum ne şakası ya? Oğlum yeter, adamla uğraşma lan.
Dur dur Peter amca, efsane bir şaka yapacağım bu sefer.
La geçen de benim ineğin bokunu şey yaptın ona.
<laughs> Ama komik olmadı mı? Doğru söyle, komik.
Oğlum tamam lan, komik lan. Allah seni. <laughs> Haylaz çocuk.
Dur dur. Şimdiki şaka daha da komik Peter amca. Efsane bir şaka yapacağız, tamam mı? Ulan şu kapıda.
Lan oğlum ben kaldırttım lan şu silahla.
Tamam tamam kapı açılmıyor ki ya. Tamam dur şöyle alayım. Heh. Gel bakayım. Diğerlerini toplayacağım, sen burada bekle.
Oğlum adam yok. Haneye tecavüz sen olmasın.
Yok yok bir şey olmaz, o alışık. Ben onun evine hep giriyorum. <laughs> Neyse şimdi. Hop. Şuradan Prensi amcayı da alalım. Bizim Dark Riddle gene çıldırmış. Prensi amca.
Hu evlat ne oldu?
Şu dinamiti alıyorum ya.
Ne yapacaksın lan?
Lazım da bana.
Oğlum neyine lazım lan, bak bir sakatlık çıkarma ha.
Yok yok ben bir şey yapmam. Şunu alıyorum. Heh. Şöyle tamam. Şimdi anam ne oluyor ya Prensi amca?
Ne bileyim evlat, bana ne soruyorsun?
Heh dur şimdi dur. Ne yapacağız bak. Şimdi seni alıyorum şöyle Dark Riddle'ın evine götürüyorum, tamam mı?
Hayırdır koçum ya? Niye adamın evine götürüyorsun ikide bir kere beni?
Dur dur gene efsane bir şaka yapacağız Prens amca. Sen şurada bekle.
Oğlum lan oğlum yaşlı başlı adam fırlatıyorsun.
Kusura bakma amca ya, orada bekle sen beni. Ee, Agatha teyzeyi de alacağız.
Kedilerim.
Ay kedine de sana. Ya hep uyuyorsun sen Agatha teyze ya. Ne? Ana rüyasında söylendi. <laughs>
Bok kokuyor.
Ne boku?
İnek bokumu.
Ana ha, ellerimi yıkamıştım. E, ben boka dokunmadım ki. Yer çekimi silahıyla aldım. Neyse aman bana ne. Şimdi Çağ amca.
Canım söyle.
Şu sil- şey dinamiti alıyorum ben, tamam mı?
Ne yapacağım onu, tehlikeli o.
Lazım lazım. Şöyle üç tane dinamit lazım. üç tane mumun yerine. <laughs> Vay vay vay. Polis amca inim. Polis amca.
Yani çocuğum ne yapıyorsun?
Dur dur, şu Dark Riddle'ın evine gidiyoruz. Dark Riddle'a sürpriz doğum günü yapacağız, tamam mı?
Ya dur. Ya ben ne an sevmem ben öyle şeyler.
Heh. Bekle bekle orada, sevmem yok.
Ay.
Tamam. Kim kaldı? Heh, Mary kaldı. Mary.
Ne var?
Gel gel, Dark Riddle'a sürpriz doğum günü ama aslında şaka yapıyorum ona, tamam mı?
Ne şakası?
Ya ya yok, şekerine başlayacağım senin.
Şekerimi vermem ama. Of.
Agatha teyze uyuduğu kadar sen de şeker yiyorsun ya.
Ya Agatha varsa beni niye alıyorsun?
Kızım. Kızım bu kadar çok şeker yeme bak, büyüdüğün zaman şeker hastası olursun sen he.
Bu şeker ama gizemli bir şeker dostum.
He tabi tabi tabi, kesin öyledir kesin.
<laughs> Sen anlamazsın koca kafalı.
He he tabi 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 canım, tabi tabi.
Tamam bırak da gideyim ben işte kendim.
Agatha teyze de kedilerine gizemli diyor zaten. <laughs> He he tabi.
Oo, robot kedileri var onun, evet doğru söylüyor.
Ya siz şizofren misiniz ya? Atayım.
Ana!
Aba.
Herkes buradaymış, selam millet.
<laughs> Tamam, şimdi benim üçüncü dinamite ihtiyacım var. Üç mum yerine. He tamam. Şöyle. Hop koş koş koş. Çocuk anam lan lan zaman bitiyor he. Aa, bizim Dark Riddle'ın gözcü kulesinde kesinlikle üçüncü dinamit vardır ha. Ana.
Lan nereye gidiyorsun sen? O kuleye girmek yasak koçum. Gel bakayım buraya. Lan seni pastanın üstüne mum dikeceğim ha.
Neyse ki Dark Riddle'ın yükseklik korkusu var, buraya çıkamıyor. Hoba! İşte üç muma aldık. Şimdi Dark Riddle'ın e, mum şey üç tane dinamiti aldım. Mumlarıyla yer değiştireceğim bu dinamitleri. Şuna hoba! O Peter amca.
O lan ne yapıyorsun, bekle bekle.
Dur dur, dinamitleri koydum.
Lan ben buradayım lan.
Bir şey olmaz ya Peter amca.
Ana sen içeriden nasıl çıktın?
Bana Dark Riddle. He, sersem sersemlettim seni, sersemlettim.
Aa, seni haylaz.
Hop. Lan bu kapı niye açıp kapı uğursuz kapı ya. Heh tamam, şunu aldık. Anam gene anam senin gibi kapının.
Nerede bu? Bu kalabalık ne?
Bu kapıyı bu kapıyı sana bir şey var. Çocuklar hadi gelin gelin.
Dağılın bakayım.
Oo koş koş. Peter amca. Aa, aa.
Oğlum lan ne yapıyorsun Dark Riddle, söyleyelim artık.
Durun durun, sürpriz söylenmez. Hop. Dark Riddle dur bir ya.
Lan oğlum çıkın lan evimden.
Ya bir uğraşma benimle, bir git.
Polis çağıracağım ha.
Bak sana bir sürprizimiz var, sürpriz.
Ne sürprizi?
Anladın mı? Doğum günün yani, anladın?
Aa, nereden biliyorsunuz?
He toplan toplan. Şimdi Mary sen sen şurada kal.
Ya adam... Lan oğlum dur lan dur dur dur.
Ya sürpriz diyorum, sen hala bana saldırıyorsun ya.
Ya bizi zorla buraya getirdi. Bizim de yani bir suçumuz yok. Çıkın lan evimden.
Heh, tamam tamam. Diğerini de yapayım. Sonra ben sıvışayım buradan. Aa, Agatha zaten uyuyor. Bunu koymasam da olur da neyse, bunu da koyacağım. Ya ya Dark Riddle.
Lan bu, bu yaşlıyı niye getirdin buraya?
Ya sürpriz doğum günü diyorum, sen anlamıyorsun ki.
Nefesi kokuyor bunun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha bırak beni.
E, dur sen bekle bak, sürpriz olduğu için sen burada bekle, tamam mı? Heh, tamam ben mumları da değiştirdim. Ulan var ya gene kapıyı kapatmış. Bu silahla kapı açılmıyor. Kapatıp duruyor şunu. Teyze ne yapıyorsun ya? Bir uyandın. Heh.
Ne, neredeyim?
Heh, bir yerdesin, bir yerdesin. Kalk bakayım. Heh tamam.
Lan çıkın lan evimden.
Bunu, bunu da şöyle koy.
Lan açsanıza kapıyı.
Hop. Tamam tamam dur, çıkıyoruz çıkıyoruz.
Lan hepinizi döveceğim ha.
Gel şimdi mumları yak. Ha, ben şimdi hemen sıvışayım.
Aa!
Bunlar mumları yakar. Gözcü kulesinden şunları izleyelim bakalım. Aha, ulan Dark Riddle. Şimdi ebesinin nikahını görecek. <laughs> Ya, koş koş koş. Gözcü kulesindeki dürbünden şunları izlemek istiyorum. Aa, tüm mahalleye şaka yapacağım lan. Aa, hepsine şaka olmuş olacak. Aha.
Ha, ha, ne güzel bir doğum günü olacak desenize. Aa, ilk defa.
Oo, yak bakalım.
Anam, üf. Aa, aa, bu ne?
Aa!
Huu, ulan haylaz çocuk.
Ay. Aa!
Eee, lan tüm mahalleliye şaka yaptım. Arkadaşlar Dark Riddle'ın maceralarının devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.